Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ve yine bu Bluetooth hoparlörle ilgili bir şey daha anlatacağım. Yani neden çalışmadığını. O anda Almanca neden çalışmadığını da söyleyeyim yine size. Bu bataryası şişikti. Bozuktu. Şarj almıyordu. Ve cihaz bu batarya yüzünden açılmıyordu. Bir de bu ses kabloları yüzünden cihazda hiç ses yoktu. Ses gelip gidiyordu ya da kesiliyordu. Cızıtı, bayağı bir cızıtı çıkıyordu. Onda bu elimdeki bataryayla ve bu kabloyla, elektrik kablosuyla ve bu hoparlörle denemelik olarak çözdüm. Ve cihazımız çalışıyor. Şimdi cihazımızı kapatalım yeniden. Ve cihaz şarj alıyor. Onu da denemiş. Denedim ben. Şimdi cihazı açıyoruz. Cihaz açıldı. Evet, cihazımız çalıştı.
Bluetooth mode.
Ve bu ışık yanıp sönmeye başladı arkadaşlar. Ve beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi izlemeler.